Göçmenler.
Göçmenler ne işi var ya benim dedem burada çarpışmış. Çanakkale'de. Tabii herkes memlekete gidiyor. Bizi kabul eden var mı?
Yani göçmenlerin hepsi memleketinde rahat ederler.
Kendi yerlerine gitsin.
Herkes kendi memleketinde rahat eder. Artık biz Türk halkı olarak rahat edemiyoruz vatanımızda.
O zaman göçmenler gitsin. Özetle gitmeli.
Lütfen gitsin, lütfen gitsin.
Tamam.
Bence gitmeli. Çünkü biz acız, bir de onlar var.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Üsküdar ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa bir süre önce CHP lideri iktidar olduğumuz zaman Suriyeli göçmenleri ülkesine göndereceğiz açıklaması yaptığını, ancak AK Parti olarak göçmenleri hiçbir yere göndermeyeceklerini söyledi. Seçmenlerimize Erdoğan'ın bu çıkışı için ne düşündüklerini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Peki efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün dedi ki CHP lideri iktidar oldukları zaman Suriyelileri göndereceğini söylüyor. Biz göndermeyeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun? Suriyeliler halen burada dursun mu? Erdoğan haklı mı haksız mı?
Efendim Suriyeli dünyanın hiçbir ülkesine adapte olmaz. Kültürü uymaz. Suriyelinin burada kalması bu ülkenin kültürünü dejenere etmek, değiştirmek, change etmek.
O zaman Erdoğan haksız. Burada herkes kendi memleketine gitmeli.
Tabii imkan varsa gitmeli.
Tamam. Erdoğan dün efendim kameranın önünde amca çıkar mısın amca? Amcacım kameranın önünde durmuşsunuz. Bir çıkabilir misiniz?
Bana ne ya kamerandan? Ben 70 sene evvel buradaydım.
Ben çekiyorum ama.
Sen neredeydin?
Ya tamam burada ol, bir şey demiyorum sana. Bir şey dedim mi ki? Biz kimseye etmiyoruz ya. Biz işimizi yapıyoruz.
Sor amcama da sor ya. O da iyi.
Efendim merhabalar. Efendim size bitsin.
Sor amcama da sor. Onun gönlü kalmasın.
Sizin gibi geleceğim.
Ama o 5'te beklemesin. Yaşladım. Hadi ben beklerim.
Ama biz montajı öyle yapıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz Suriyeli göçmenleri göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
<clears throat> Vallahi kardeşim esas ben kendi fikrimi söyleyebilir miyim?
Amcacım geleceğim hemen. Lütfen. Zaten fikriniz önemli.
Şu anda Türkiye'deki Suriyelileri kimse severek burada tutmuyor. Biz onların iş gücünden faydalanıyoruz.
Evet.
Ben onları bir ayda gönderirim ve zorlamadan gönderirim.
Yani gitmeleri lazım.
Ya şöyle gitmeleri lazım. Bak şimdi görüyorsun Hatay'daki nüfus şeyi değişmeye başladı.
Hatay'da, Kilis'te, Antep'te
Kilis başladı, burada başladı. Burada aslında bu Türkiye'nin bu tüm siyasilerin ortak toplantı yaparak bunu siyaset üstü bir çözüm olarak üretmeleri lazım yani.
demografyanın değişmemesi lazım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür efendim.
Ben size 70 yıldır burada değilsiniz demedim. Üsküdar'ın sahibisiniz, İstanbul'un sahibisiniz, eyvallah.
70 sene evvel buradan tramvaylar geçerdi. Şimdi yok. Evet.
Tamam.
Sor, sor şimdi.
Söylüyor dedi. Biz göçmenleri göndermeyeceğiz. Suriyeli göçmenleri. Haklı mı haksız mı?
Kendileri gidecek diyor. Niye meseleyi saptırıyorsunuz?
Kendileri demedi. Dedi ki biz hiçbir zaman göndermeyeceğiz, ecri var dedi.
Hayır.
Kendileri gidecek demedi. Biz göndermiyoruz dedi.
Orası öyle. O şöyle, o şöyle. Dinimize göre muhacirin, ensarın. Ensarın nedir?
Ensar yerli demek, muhacir de gelen demek.
Aferin bir tanem, tamam.
Evet.
Şimdi adam orada diyor ki beni öldürecekler gönderirseniz. Ne yapalım şimdi?
Ama Kılıçdaroğlu orada da hükümetle görüşeceğiz Beşar Esad'la.
Ha.
Anlaşma yapacağız. Karşılıklı olarak güveni sağlamak.
Beşar Esad'la hiçbir anlaşma olmaz. Gavurun tekidir.
Tamam.
İspat eder.
Doğru bulmuyorum. Mevcut şartlar hazırlanıp göçmenler tabii ki yurtlarına, vatanlarına dönmeli.
Ülkesine.
Tabii ki orada üretmeliler, orada onlara destek olmalı. Eğer savaş yoksa köyünde, kasabasında gitsin.
Üretimi o da yapsın.
Çünkü benim gençlerim onlar ucuz iş gücü olarak, bu ülke ucuz iş gücü olarak insanlar onları çalıştırıyor. Benim gençlerim işsiz.
İşsiz, doğru.
Vallahi o artık kalmasınlar abi, kalmasın gitsin.
Peki efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı bir konuşmada CHP lideri Suriyeli göçmenleri göndereceğini söylüyor iktidar olması halinde. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı efendim?
Göçmenler gitmeli. Yani şöyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya aslında şöyle kapasitesi kadar bakabilir. Yani çünkü kapasite açılmış artık, İstanbul'da her taraf dolmuş, ucuz işçi pazarı gibi bir şey oluşmuş İstanbul'da. Türkiye'nin çoğu kentinde bu böyle. Bu sefer hani
gençlerimiz iş bulamıyor.
Sadece gençler değil, normal çalışan bir inşaat ustası da artık işçi bulamıyor Türkiye'de. Yani onlardan dolayı. Hatta İçişleri Bakanı bununla övündü. Zamanında dedi bunu dedi, doğudaki vatandaşlarımız karşılıyordu dedi bu ucuz iş gücünü, şimdi bu göçmenler karşılıyor dedi. Çok yersiz bir açıklamaydı bu.
Göçmenler gitmeli. Yani şöyle güvenliğin sağlandığı alanlara tekrardan geri dönmeleri gerekiyor.
Gitmeli.
Yani tabii ki, çünkü ülkede ciddi bir göçmen krizi var. Göçmenden dolayı işsizlik krizi var.
Bizim kendi gençlerimiz iş bulamıyorlar.
Kendi gençlerimiz iş bulamıyorlar. İşveren de tabii daha ucuza çalıştırmak istedikleri için göçmenleri kullanıyor. Evet.
Efendim, Tayyip Erdoğan dün bir konuşmasında CHP göçmenleri göndereceğini söyledi. Biz göçmenleri Biz göndermeyeceğiz.
O yanlış, o yanlış. O gönderemez, o yanlış.
Kalsın mı?
O kalsın, kalsın onlar. Çünkü onlar da bizim gibi vatandaş.
Vallahi ne bileyim, geçsin diyorum ben.
Ya gitmesin, niye gitsin?
Ama
ekonomi eğer gitmeli mi gitmemeli mi?
Gitmeli.
Gitmeli.
Devirmesi lazım.
Gitmesi lazım.
Gitmesi lazım tabii ki. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir konuşmada dedi ki CHP göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermeyeceğiz dedi.
Tamam. O dediyse doğru demiştir. O dediyse doğru dedi. O ne dediyse doğru der.
Yok abi, insandır.
Evet.
Ya.
Yok, o der doğru.
Ne dediyse bazen yanlış
Ben 71 yaşındayım. Ben gördüm.
CHP'sini, SHP'sini, DP'sini hepsini gördüm. Bunu da gördüm.
71 yaşında olmanız her şeyin doğru olduğunu göstermez.
Evet. Bundan iyisi gelirse ona veririm.
Tamam.
Göçmenler gitsin. Ben AK Partiliyim ama göçmenler gitsin. Göçmenleri kesinlikle istemiyoruz.
Tamam, halen Cumhurbaşkanı dün Erdoğan Diyanet'in bir programında yaptığı konuşmada Kılıçdaroğlu Suriyeli göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Bu çıkış nasıl?
Aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum çünkü biz onun söylediği bir ifadeyle cevap vereyim. Ensar ve muhacir kültüründen geliyoruz biz. Ensar yardım eden, muhacir efendim göç eden, yardıma muhtaç olan insan demektir.
Vallahi bugün bizim de başımıza bir hal gelse biz de belki onlara muhtaç olabiliriz. Hiç belli olmaz. 3 gün olsun, olsun, 12 yılda olsun, olsun. Allah şükür bizim Türkiye'nin ekmeği herkese yeter. Herkese yok yok kardeşim, Allah şükür bak.
Ablacığım nasıl geçim?
Hamdolsun. Çok güzel geçiniyorum. Emekli, eşim emekli. Hamdolsun çok güzel geçiniyoruz. Sen evinde kardeşim 3-4 tane lamba yakarsan, 3 tane televizyon olursa, 3 tane araba kapında olursa bunun vergisini nasıl ödeyeceksin? Bu elektriği nasıl ödeyeceksin? Yeterli hamdolsun. Yeter kardeşim yeter. Bir idare etmesini bileceksin.
Doğalgaz kaç para gelir ablacığım?
Vallahi doğalgazım benim ilk önceden bir geldi. Onu okumasını bilmediler. 700 falan geldi ama şimdi 400-500 geliyor. Normal o da artık. Normal yani.
İnanma, inanmam.
Göçmenler gitmeli mi?
İnanmam.
Ne inanması?
Onun dediğine inanmam. Bugün dediğini bugün yarın tutmayı.
Ekonomi nasıl?
He? Bak ekonomi çok bozuk bizim.
Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı?
Göçmenin ne iş? Bak bana bak. Göçmenin burada ne işi var ya? Ben yapmışım burada. 24 ay askerlik yapmışım ben. Göçmenin burada ne işi var?
Gitsin kendi memleketine.
Evet, kendi memleketine gitsin. Ne o?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk.
Göndereceğim diyor.
Ülkenin başına en büyük beladır. O beladan kurtulamayacağız. Onlar zamanla orada kendi devletlerini kuracaklar. Ukrayna'da gördüğümüz gibi tabii durum ona gidiyor. Çünkü Hatay'ın nüfusundaki göçmenlerin nüfusu halktan daha fazla. Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Yanlış politika. Tayyip Erdoğan dün yaptığı bir konuşmada dedi CHP göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz AK Parti hiçbir yere göndermeyeceğiz göçmenleri dedi.
Ben onu istiyorum göndermesini abi. Niye Suriyeli olarak burada istemiyorum abi. Benim Karadeniz'de göçmen doldu. Ben niye istemiyorum abi. Bak ben Hatalı.
Erdoğan orada hatalı.
Çoğu şeyde hatalı ve çoğu şeyde de doğru yaptığı şeyler de var ama ben istiyorum ki CHP'den güzel bir muhalefet olarak bir gelse, Kılıçdaroğlu ya bilemiyorum. Kılıçdaroğlu'nun yerine başka biri gelse inan ki ben oyumu veririm.
Daha iyi olur.
Bak benim amcam da CHP'liydi. Ben buraya Rize'den geldim. Amcamın cenazesine geldim. CHP'liydi. İstanbul İlçe Başkanlığı da yaptı. Amcam Şaban Baltaş, belki tanır mısınız?
Göçmenler gitmeli.
Gidecek. Bizim doktorlarımız gidiyor, doktor.
Hepsi gitti, niye göçmenler gitmesin? Biz açız. He, öyle değil mi?
Ya gerekirse gönderir, ne var yani? Kendi vatandaşı açsa, o da gelmişse burada yani bunu bu sorunu...
Bizim doktorlar kaçıp gidiyor.
Dediğin gibi doktor gidiyor.
Niye o gitmesin?
Bunu iyi açıklayayım da herkes dinlesin. Şimdi misal olarak diyelim ki benim işim yok. Bir yerde kadrolu şey değilim. İşçi değilim.
Günübirlik çalışıyorsun.
Günübirlik çalışıyorum. Orada bana herhangi bir banka şey vermez, kredi kartı vermez.
Hükümet sana para verir. Vermiyor mu? Veriyor.
Veriyor ya, ben
Bunu ne için söylüyorsun?
İlla ki burada adam bankaya masayı kurmuş. Adam burada herhangi bir bankanın adamları caddelere şeyi kurmuş masayı. Gelene kart veriyor, gidene kart veriyor. Ya arkadaş sen kime kart veriyorsun ya? Adamın işi yok, gücü yok.
Bunu ne için söylüyorsun? Konumuzla ne alakası var bunun?
Bunun mu?
Evet.
Yani şimdi millet hani kredi kartı şeyi ya, mağdur ya. Onun için söylüyorum. Cebine 5-6 tane kart alıp da...
Mağdurum demedi. Ekonomi iyi değildi. Oradan alıp buraya veriyorum. Döndürüyorum dedi. Yani iş iyi değil dedi.
Değil. Değil. Ben katılmıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Fransa'da Fransa ne olduğunu biliyorum.
Türkiye'de
Kendi vatandaşını aç bırakır mısın? Seni aç bırakmış mı?
Şimdi şurayı gez, her taraf
Fransa diyor sizi aç bırakmış mı diyor.
Hırt dağına kadar dolu.
Hayır, seni aç bırakmış mı? Ben Fransa'da kalmışım.
Oradaki ben şeyde oturuyorum, Göztepe'de.
Bak abi diyor ki Fransa'da kalmışım.
Göztepe'de kalıyorum ben.
Evet.
Şeye kadar, belediye sarayının oraya kadar, evlendirme dairesinin oraya kadar belki 70 tane araba galerisi var. Her galerinin önünde 500.
Abi İstanbul'da 20 milyon nüfus var. %10'unun zengin olması halkın zengin olduğunu göstermez. Bu ölçü mü? Ben ekonomistim. %20'nin zengin olması hepsinin zengin olmasını mı gösterir?
Yani,
20 milyon burada nüfus var. Yani sorun niye söylemiyoruz? Yani AK Parti diyebilirsin, seviyorum, en iyisi o. Ama ekonomi de güzel değil diyebilirsin.
Değil. Şimdi ekonomi Şimdi ben iyi Yani şimdi ben ekonomi iyi mi diyeyim yani?
çiziyorsun ki diyorsun ki araba var. %10 yapıyor abi.
Değil, ekonomi iyi değil yani.
Gösteriyorsun örnek. Yani 20 milyon olan bir yerde 1 milyon iyi olabilir. Biz geneli söylüyoruz yani 20 milyon 11 milyon iyi olması lazım.
Yani
ben geziyorum, şikayetçi.
Yani Türkiye bir şey değil yani, alternatif şey değil yani, böyle hedef değil yani.
Bakın şimdi orada 1300 euro 1500 euro alıyorum dedin. Burada 25 bin lira yapar. Geçinirsin.
Hah.
Ama burada sen 3000 lira emekli maaşı alsan aynı şey söyler miydin?
Değil. Ben gene aynı şeyi söylüyorum yani.
Abi söylemezsin.
Çünkü Çünkü benim eleştirdiğim taraflar da var yani.
canı yanan eşek hızlı koşar.
Benim hükümeti, ben AK Parti'ye
yani diyebilirsin. Milli savunma iyi, dik duruş iyi ama ekonomi iyi değil, komşularla kavga iyi değil. Yani eleştiri de yapalım.
Çünkü yok.
AK Parti düşmanı değiliz yani.
Yok, başka alternatif yok yani.
Abi var.
Ha, yok.
Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var. Bu yanlış bir şey.
Bak 1999 senesindeki olan depremde kamunun maaşını veremediler. 99 depreminde toplanan paraları memurlara,
AK Parti'de yedek akçeye vermiş. Merkez Bankası'nın parası gitmiş. Hepsi veriyor. AK Parti vermiş. Bizim şimdi yedek paramız yok ki.
Teşekkür ederim.
Ben de
Merhaba.
O CHP'nin politikası.
O biz göndermeyeceğiz göçmenleri. Doğru mu yanlış mı?
Vallahi dünyanın her yerinde göçmen var. Almanya'da kaç milyon göçmenin var senin?
Ama Almanya planlı aldı.
Abi bir dakika, bir dakika. Almanya'da kaç milyon Türk var?
Dedi ki 25-30 yaş arası güçlü erkek alıyorum dedi.
Planlı. Planlı almadı. Peki almadıkların olacak planlı. Bir sürü giden siyasi var.
Bunlar öyle bir şey.
Öyle mi? Bir sürü, bir sürü.
Bizim gibi kapıyı açtı gelin dedi mi?
Hayır, hayır. Bakın, bakın şimdi şöyle. Dünyanın her yerinde göçmen var kardeşim. Al şimdi Ukrayna'dan almayacağım.
Hani sıkıntı yok o zaman.
Tabii yok tabii. Niye olacak ki?
Kilis'in nüfusunu geçmiş diyorlar.
Senin, bak dünyada kaç tane senin vatandaşın yaşıyor? Dese ki bugün Almanya ne diyor Almanyalar? Aldı ama ne yazıyor? Arbeitsgäste, yani misafir işçi. Gönderse ne yapacak?
Tamam.
Ya? Senin Hayır bir dakika, durur durmaz.
Gönderse gönderemez, fabrikası durur.
Hayır, diyelim ki gönderdi. Niye? Dünyanın hali belli mi olur?
Gönderebilir.
Ha, gönderebilir. Niye o zaman?
İşine gelmese gönderir.
Bir dakika. Niye ne yazıyor? Arbeitsgäste yazıyor. Niye? Ne demek? Misafir. Yani seni istediğin zaman gönderir. Senin kaç milyon Türk'ün var dünyada?
5 milyon vardır en az.
Ha, ne en az 5. Antarktika'da bile Türk var. Niye gitti onlar buradan?
O zaman göç engellenemez, istediği yere gider.
Yok. Yok şimdi. Niçin gitti o insanlar buradan?
Normalde 4 milyon Suriyelinin gelmesi, 4'te doğum
Bakın şimdi. Niye geldi? Keyfinden mi? Adam canından oluyor. Sana aynı şey olsa burada.
tampon bölge kursa
Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi söyleyeyim. Hayır bir dakika. Aynı şey burada olsa nereye gideceksin?
hiçbir yere gidemez. Kimse bizi kabul etmez.
Ha? Ya bir yere gidersin canım, Bulgaristan'a falan artık böyle yalvara yakara gidersin.
Onlar.
Misal o yani bir yere gideceksin.
Deliyor şeyleri almaz.
Gidemedin öleceksin.
Evet.
Değil mi? O adamların da şey etme şansı yoktu.
O da anlaşılır. Kalsın mı gitsin mi?
Göndermezse durum belli zaten abi. Yani kendim için demiyorum. Yani işi olmayan insanlar var. Yani bir yere giriyorsunuz, göçmen dolu her yer.
Kendi vatanı çalışmıyor.
Evet, kendi vatandaşı çalışmıyor. Göçmenler ucuza, evet.
Sıkıntı mı olur?
Göçmenler ucuza çalışıyor. Ucuza çalışan adamı ister tabii, tutar.
Tutuyorlar.
Türk vatandaşı da normal ücretini istiyor. Normal ücretini isteyene mi verirsiniz? Ucuza çalışana mı verirsiniz işi? Ya ucuza çalışana verirsiniz tabii.
Şöyle kendi yurdunda barınamayan insanları bir şekilde biz yardım etmeliyiz. Yani sonuçta insani bir durum. İhtiyaç sahiplerine yardım etmeliyiz. Ben o konuda
Ama mesela biraz önce biri dedi ki 18-45 yaş arası erkekler gelmesin, kadınlar çocuklar gelsin. Bize şu anda da telefonla, nargileyle hava atıyor gençler. Biz o zorumuza gidiyor dedi.
benim de zoruma gidiyor. Lakin şöyle bir şey var. Savaş psikolojisi diye bir şey var. Bunu yaşayan bilir. Biz de o görüntülerden hiç haz duymuyoruz. O görüntülere karşıyız biz. Elinden nargileyle bilmem sahilde. Lakin işte insan içinde olmadığımı tam olarak neyin ne olduğunu bilmiyor.
Peki Erdoğan dedi ki biz göçmenleri göndermeyeceğiz dedi. CHP gönderebilir, biz göndermiyoruz. Göçmenler gitsin mi gitmesin mi?
Haklı konuşuyor. Nereye gidecek adamlar, nereye sığınacak ha?
Göçmenler kalsın.
He kalsın, savaş oluyor, görmüyor musun?
Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı?
Gitmeli.
Yanlış abi. Niye Gitsin tabii.
Göçmenler gitsin.
Niye besliyoruz ya? Onun yüzünden bak iş bulamıyor. Gençlerimiz işsiz.
60 milyon, 60 milyarı para yatırdık dedi onlar Erdoğan.
Ya veriyor. Tabii onlara maaş veriyor, yediriyor, içiriyor.
Gitmeli, benim görüşüm gitmeli.
Gitmeli.
Bence gitmeli. Çünkü biz acız, bir de onlar var.
Onlar gitsin. Ha. Ekonomi nasıl abi?
Ekonomi bak simit kim?
Simit.
Ha.
Lokantaya gidemiyor.
4 lira bir simit.
Şimdi onlara bu ülkede belirli bir bölge verip oradan dışarı çıkartmaması lazımdı bu hükümet. Evet.
Evet, doğru.
Ha, devlet olarak bakalım. Bütün ihtiyaçlarını karşılayalım ama o bölgeden Karışmasın.
karışmasın. O taraf açık, bu taraf kapalı.
Aynen öyle.
Haklısın. Tampon bölge diyorlar ona.
Vallahi bence bütün siyasiler önce gitmeli. Göçmenler falan şey umurumda değil de.
Nereye gitsinler siyasiler?
Nereye giderse gitsinler.
Türkiye'de kalmasınlar.
Hiçbiri kalmasın. Öbür dünyaya gitsinler. Başka dünyaya değil.
Eyvallah.
Emekli deniz subayı.
Ne güzel.
Albay. Evet.
Tamam. Sayın Albayım. Efendim Cumhurbaşkanı göçmenler gitmeyecek dedi. CHP
O yanlış. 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 Bakın dün şöyle bir açıklama oldu. Hatay Belediye Başkanı dedi ki evet, dedi ki bugün Hatay'da seçim olsa ve Suriyeli bir aday çıksa seçimi kazanır.
Doğru.
Yazık, günah.
Öyle.
He? Evet, evet. Güney yarın öbür gün bunları bir takım dış örgütler şu veya bu şekilde evet örgütleyip bizim aleyhimize kullanamazlar mı?
Her şey mümkün.
Onun için Gitmeli.
gitmeli. Suriyeliler başta olmak üzere.
Yani göçmenlerin hepsi memleketinde rahat ederler. Herkes kendi memleketinde rahat eder. Artık biz Türk halkı olarak rahat edemiyoruz vatanımızda.
Gitsin,
lütfen gitsin, lütfen gitsin.
Tamam.
Ekmeğimizi paylaşmaktan yani biz Türk halkı iş bulamıyor.
Abi bence gitmeli tabii ki de yani. Kendi halkımın, kendi memleketimin, kendi halkımın refahı için bence gitmeli. Bugün Kilis Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı 103 bin Suriyeli misafirini paylaşmış billboard'da. 103 bin misafirimiz Suriyeliler diye. Kendi halkına bakıyorsun 90 bin nüfusu var.
Evet,
yani
Aynen,
yani nasıl yani bunun övünecek bunu Yani politikadan şeyden bundan ziyade sen onu nasıl duvara pano yapıp asartırsın?
olamaz.
Yani bunu neyle övünürsün yani orada?
Övünmüş mü yoksa eleştiri?
Övünmüş abi, eleştiri değil. Biz bundan memnunuz deyip bir şekilde billboard'da yani eleştiren bir insan oraya asmaz bence Kilis'i.
Doğru.
Hatay'da mesela Suriyelilerin her yıl birer ikişer kalabalık olduğunu söyleyen valimiz var şu bu aralar.
Doğru.
Ya bir valim var da önüne geç.
Ben mi geçeceğim önüne halk olarak?
Şimdi göçmenler gitmesin, biraz daha sırtımızda kalsınlar, emeklinin hakkını yesinler, bu ülkenin fakir fukaranın hakkını yesinler. Niye gitsinler? Ekmek elden su gelir, niye gitsin?
Nargile içsinler.
Ya nargile içiyorlar, kafeler dolu diyor ya, kafeler dolu, doğru. Gel Suriyeli vatandaşlar, Afganlar oturmuşlar, içiyorlar. Çünkü onların geliri var. Ya ben bakın.
Onlar mı dolu?
Onlar dolu tabii. Ben mi oturabilirim? Benim oğlum oturabilir mi?
Suriyeliler ve Afganlar.
Tabii Suriyeliler, Afganlar, Türkmenler, Özbekler onlar içiyor kafelerde. Kim içebilir? Sen gidip oturabilir misin nargile? Sonra bizim nargile, Türk toplumunun nargile alışkanlığı yok.
Ha,
Biz içmiyoruz. Onlar mesela içine uyuşturucu katıp içiyor. Hepsi bağımlı kişiler. Hani ben o nargile içenlere bakıyordum. Ama bir şey atıyor tütün içine. Ne attın diyorum mesela. Bizi ilgilendiren konular değil. O da narkotiğin işi. Denetlesin kardeşim.
Onu da geç.
Gitmeli mi gitmemeli mi göçmenler?
Onu da geç.
Gitmeli.
Gitmeliler.
Gitmeyecekler.
Gitmesinler.
He.
Tamam. İstanbul.
İstanbul Times CHP'nin yayın organı mıdır?
Alakası yok. Hiçbir alakası yok.
Tamam, yani biz göçmenleri hiçbir yere göndermeyeceğiz. Çünkü biz bu coğrafyanın gerçek sahibiyiz. Bu coğrafyada bizim yükümlülüklerimiz var.
Eyvallah.
Sizin göçmen dediğiniz insanların tamamı zaten göçmen. Yani şöyle söyleyeyim size, bu ülkeyi kuran kişi de şu anki mantıkta göçmen.
Eyvallah.
Doğru mu? Yani Selanik'ten gelmiş. Onun dışında ya oralar hep bizimdi. Bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Hani sonuç itibariyle siz ne kadar işte Suriyelilerden, Iraklılardan, Mısırlılardan rahatsız olsanız da Bugün olmasa yani CHP'den bahsediyorum.
Ben rahatsız değilim. Ben rahatsız değilim efendim.
CHP ne kadar rahatsız olsa da bunlardan, bunlar bizim eski Hinterlandlarımızda yaşayan insanlar. Yaşam alanlarımızda yaşayan insanlar yani.
Tamam.
Bizim dedemiz orada görev yapmış.
Çanakkale'de onlar da ölmüş.
Çanakkale'de onlar da ölmüş. Bu insanlar bizim insanlarımız. Hiç kimseyi hiçbir yere gönderemezler yani. <laughs> Kusura bakmasın.
Efendim?
Göçmenler ne işi var ya benim dedem burada çarpışmış. Çanakkale'de. Tabii herkes memlekete gidiyor. Bizi kabul eden var mı?
Tamam. Hayat pahalı mı ucuz mu nedir durum?
Hayat mı? Çok ucuz, çok.
Bedava.
Ya bedava. Her şey bedava. Sudan ucuz. Sudan ucuz bir şey yok.
Abi şöyle Sayın Cumhurbaşkanı yani göndermeyeceğiz dedi ama şimdi kontrolsüz bir göç var. Bu kontrolsüz göçün karşısında artık İstanbul zaten yerli halkı kaldıramıyor. İnsan yığınağına döndü burası. Şimdi baktığımızda da çok kontrolsüz bir göç var. Bu kontrolsüz göçün düzenlenmesi lazım. Yani düzenli bir şekilde gönderilmeleri lazım. Savaşın bittiği bölgelere bir şekilde gönderilmeleri lazım yani.